Sayın seyirciler, Kurtdereli Spor Salonu'nda devam eden İlköğretim Okulları Arası Yıldız Kızlar Basketbol İl Birinciliği Turnuvası'nda görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu takımı ile Şamlı Kamçılı İlköğretim Okulu takımları karşılaştı. Zevkli ve çekişmeli geçen maçı yoğun taraftar desteğiyle Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu 83-13 kazanmayı başardı. Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu'nun Şamlı Kamçılı İlköğretim Okulu'nu 83-13'lük skorla yendiği karşılaşma sonrasında KRT Spor'dan Hakan Küçükakman, kazanan takım Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu Yıldız Kız Basketbol Takımı antrenörü ve basketbolcu küçük kızlarla röportajlar yaptı.
Oyuncularımız ilköğretimler arası müsabakalarda, basketbol kız branşlarında bu turnuvaya katıldılar. Turnuva ikincisi olduk. Bu yıl ilk defa katılıyoruz bu kategoride. Bundan sonraki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Balıkesir'i en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız.
Yendik, mutluyuz. Takımımız adına çok mutluyuz. Başarılarımızın devamını diliyoruz. Kazandığımız için çok mutluyuz. Başarımızın devamını diliyoruz.